Mutfağımızı yeniliyoruz. Part 2'ye hoş geldiniz. Şimdi bu tezgahımın boya sökücü kullanılmış hali. Böyle tellerle, spatula ile iyice kazımaya çalıştık ama tabii kazıyabildiğimiz kadar. Eşim beyaz boya sürüyor. Beyaz boyanın aralarına da böyle siyah efektler ekleyeceğiz. Normalde dümdüz beyaz istiyordum ama siyah efekte daha güzel olabileceğini düşündük. Alt dolapları beyaza boyamak istediğimi söylemiştim part 1'de ama beyaza boyamayı denedim açıkçası ama denediğimiz zaman gri olduğu için altı çok zor kapandı. O yüzden farklı bir renk yapacağız. Bunu da part 3'te göstereceğim. Takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Mutfağımızı yeniliyoruz. Part 3 serisine hoş geldiniz. Tezgahımızı siyah beyaz yapacağımızı söylemiştim ve yaptık. Kulplarımızı değiştirdik. Boyayı da trend olan bir boya tercih ettik. Biz çok severek yaptığımızı düşünüyoruz. Çünkü çok hoşumuza gitti. Her bir detayı emek emek yapılmış bir dönüşümdü bu. Bu şekilde süslerimizi de aldık. Çok fazla mesaj aldım. Boya atıyor mu diye. Boya atmıyor arkadaşlar. Çünkü sıvı cam kullandığım için atacağını düşünmüyorum. Daha öncekinde atmıştı. Evet, çünkü sıvı cam kullanmamıştık. Sıvı camla rahatlıkla silebiliyorsunuz. Bir sorun olmuyor. Biz bu şekilde bir dönüşüm yaptık. Çok hoşumuza gitti. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Daha fazla dönüşüm videoları için takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşçakalın.